Demir eksikliği olunca ne oluyor? Alyuvarlardaki oksijen taşıma kapasitesi azalıyor. Yani oksijen azalıyor vücudun. Beyne az oksijen gidiyor, karaciğere az gidiyor. Diğer tüm organ bağırsaklara az gidiyor. Organların aynı bir çiçeğin suya ihtiyacı gibi oksijene çok ihtiyacı var. Oksijen olmazsa organ yaşayamaz. Bir organın kan akışını azaltırsanız alyuvarlar az gider. Ondan dolayı oksijen azalır ve orada önce iskemi, kansızlık, sonra nekroz dediğimiz o organın ölmesi ve ondan sonra böbrek ya da hangi organsa ya da beyin, oranın iflası demek, organ yetersizliği demektir. Demir eksikliği bu kadar çok önemli. Sebepleri arasında üretim eksikliği, alım eksikliği, parçalanma, kayıp ve bazen de demirin emilimini bozan gıdaları çok tüketmek. Öyle hastalarımız var ki mesela erkeklerde gelmiş elli yaşına, elli beş yaşına bakıyoruz kanı düşük. Neden? Soruyoruz, ya hocam diyor ben günde yirmi bardak, otuz bardak çay içiyorum. İşte en önemli sebep. Ama diğer sebepleri de araştırmak gerekiyor. Peki kansız olan kişilerde hangi belirtiler olur? Bir, ciltte ve göz içlerindeki konjüktiva dediğimiz göz kapaklarımızın ve gözümüzün çevresindeki sklera dediğimiz bölgede solukluk meydana gelir. El ve ayaklarda, burun bölgesinde yani vücudumuzun uç kısımlarında üşüme ve soğukluk vardır. Halsizlik, yorgunluk, İstirahat anında ya da yürürken efor sarf edince bu kansızlığın derecesine bağlı çarpıntı meydana gelir. Saç dökülmesi olur, unutkanlık olur. Aşırı uyuma isteği vardır. İştahsızlığı da vardır böyle kişilerin. Bunlar ayrıca organlara yönelik de bir takım belirtiler meydana gelebilir. Demir eksikliği anemisinde bu genel semptomlar dediğimiz durumlar ortaya çıkar. Kilo kaybı dahi olabilir.